Anneciğim gel. Aa, aferin. Beğendin mi? Evet, çok eğlenceli değil mi? Kocaman kaydırak yapmışlar. Hadi gel anneciğim, kay. Gel. Uhu, aferin sana.
Acıtmıyor ki. Sen niye kafanı yatırmadın? Yatırınca kafası acır. Acımaz kız.
Uhu, aferin.
Acımamıştır ben. Abin hep kayıyor. Kayalım mı biraz?
Evet. Evet anneciğim. Hadi kay bakalım. Huu. Kumsal. Huu, çok eğlenceli. Vay.
Ablan gelsin
Hadi gel bakalım. Aa, dur dur dur. Gel bir de oradan geçelim, gel. Kumsal.
Siz şey yapın, çıkın.
Anneciğim.
Oraya gelince orada yardımcı olun, tamam mı?
Heh. Çıktın mı?
Tırman bakalım yağmur güzeli.
Evet, ablalar var. Geç gel. Hadi geç bakalım. Kendi gitmek istiyor. Hadi git bakalım.
Birden bırakma, tamam mı?
Hoppa. Evet. Oy. Aferin sana anneciğim. O bizim değil, koy anneciğim onu. Koy onu. Niye attın? Hoppa.
Ay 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 ay. Gel.
Hoppa. Kay bakalım.
Hoppa.
Ay.
Ay ay.
Ay.
<laughs>
Koş ablaların peşinden. Ortadan git, tamam mı? Dur bakalım kendi çıksın. Hadi yürü.
Hadi gel bakalım Kumsal.
Oraya değil, oraya değil.
Hoppa.
Oradan olmaz. Oradan canın acır. Buradan. Hadi yürü bak. Hadi. Hayır, oradan olmaz.
Merhaba. Aferin sana. Aferin anneciğim.
Elif ne? Gideceğiz hadi.
Hoppa. Gel anneciğim buradan geçelim. Gel. Buradan geçelim. Hoppa. Bekle anneciğim, anneciğim. Kumsal. Engel oldun. Hadi şimdi çık. Evet anneciğim.
Alkış. Alkış size. Heh. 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 Nereden gideceksin?
Hadi bakalım.
Hadi yürü. Aa. Oraya basma Yağmur. Heh.
Hoppa. Ah. Çok mu sevdiniz bunu? O nereden çıktı?
Gel bakalım.
Kumsal.
Ne oldu?
Oraya mı? Buradan çıkmayacaksın. Bak buradan. Buradan çıkarsan böyle düşersin. Hadi. Oradan değil.
Hadi kay bakalım. <laughs> Zıp zıpa binelim mi? Zıp zıpa gidelim mi zıp zıpa? Hadi zıp zıpa gidelim.
Yağmur. Ne oldu? Ne oldu kızım?
Hadi gel.
Hadi.
Gel bakalım.
Abiler ne diyor peşine?
Hoppa. Evet. Hadi.
Ne istiyorsun kızım? Kaydın mı? He? Ne güzel çıkıyor kaydırakları.
Hadi bakalım. Anneciğim hadi geç bak ortaya boş. Geç bakalım anneciğim. Evet. Evet hadi geç bakalım. Evet.
Ah, o da ne?
Hoppa. <laughs> Ne oldu?
Aa.
Korktun mu? Tamam sen onlara bin o zaman hadi koş bakalım onlara binelim.
Nerelere gidiyor?
Ya o da ne? Çık babam.
Aa, bu ne? Uçak mı bu? Oyuncak uçak galiba Kumsal. Evet anneciğim, oyuncak uçak. Ama bozulmuş galiba, çalışmıyor. Bak çalışmıyor. Bu da tren. Kumsal. Evet bak bu da tren. Gördün mü? Evet Kumsal, bak burada neler var. Bak balıklar var anneciğim. Bak desenlerini gördün mü? Bak. Bak balık. O da balık. O da balık. Gördün mü? Ne bu? Pembe balık. Evet. Bak yukarıda yunuslar var. Gördün mü yunusları? Evet evet yunuslar var orada. Orada da yunus var. Bak orada da yunus var. Yukarıda yunuslar var. Evet. Vay.
İçeride oradan çıkılmıyor kızım. Tutun tutun. Yavaş yavaş. Korkutuyorsun kızım. Anneciğim tut kardeşim.
Kaydırağa mı gidiyorsun?
Yavaş yavaş.
Anneciğim kocaman kaydırak yapmışlar değil mi büyük?
Tamam. <laughs> Hop aman.
Amanın. <laughs>
Evet. Yavaş Adana'cığım, kardeşine güzel davran kızım.